Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar değişik bir videoyla karşınızdayım. Bazıları kuzenimle, arkadaşlarımla falan kupa kasıyoruz diye video çekerler. Ben de bugün <laughs> arkadaşlar Lord Enzel ile kupa düşüyoruz diye bir video çekiyorum. Enzel abimle maç yaptık arkadaşlar ve çok fazla maç kaybettik. Ben de sizle bunu paylaşmak istedim. Videoyu bu arada sonuna kadar izleyin çünkü videoda sizin için bir sürpriz var arkadaşlar. Oyun oynarken çok fazla sinirlendim kaybettiğimiz için ama yapacak bir şey yok. Enzel abimle oynamak daha eğlenceliydi. Umarım sizler de videoyu izlerken keyif alırsınız. Bu arada kanalımızda boş yer kaldıysa gelirseniz çok mutlu olurum. İsmim Mümin Kardeşler arkadaşlar. Mutlaka gelin. Bu arada maç atarken çok konuşmadım çünkü hem çok sinirlenmiştim hem de biliyorsunuz ki ben maç atarken konuşmaktan nefret ederim arkadaşlar. O yüzden biraz az konuşmuş olabilirim. Hadi şimdi Enzel abimle o güzel oyunlarımızı izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girdik. İnternet donuyor biraz. Ama ben konuşmayacağım. Gol yedik. İnternet donuyor. Ay. Nasıl öldürdü beni? Dünyadan. Allah. Neyse ben oraya tuttum. Ya. Yine mi gol geliyor? <gasps> Yes. Enzel abim gol attı arkadaşlar. Açıkçası çok da konuşmak istemiyorum çünkü konsantre olamıyorum video oyuna. Hayır, gol yemeyelim. Allah. Aa. Orada canım yüksek olsaydı şey atardım gol. Adamların ultisi var, gol gelebilir. Hayır. Ya. Ya kaybettik ya. Öf.
Mr. Bat wants to play.
Başka karakter alacağım. Bakın bu arada Enzel abim var takımda. Ben şimdi daha iyi oynadığım bir karakter alacağım. Mega Böcek bir alayım. Aa, ben bu kostümü çok seviyorum. Kara Şövalyecesi. Maça girdik. İnşallah kazanırız. Ya. Bununla kaybederiz. Kesin yani. Enzel abimin kupasından dolayı bu şekilde karşıya iyi rakipler geliyor. Ah, hemen öldüm. Ben burada kaldım. Hii. Açıldı. Artık ben de geçeyim. Gol değil ilk ya. Allah. Yok yok yok. Gol olmasın. Lütfen gol olmasın. Lütfen. Lütfen ya.
Ha. Ya Dynamike'a vallahi sinir oldum ya. Ha, muhteşem. Aslında üzülmedim, biraz sinirlendim. Gol atarsa takımımızda Enzel abim atar çünkü Enzel abim çok güzel oynuyor. Bizim de internetimiz olduğu için çok güzel oynayamıyoruz. Ya. Yine kaybettik. Biz sanırım hiç kazanamayacağız arkadaşlar. Ya. Enzel abimi arayayım. Acaba elmas kapmaca mı oynasak diye soracağım. Enzel abimi arıyorum şimdi.
Alo.
Alo Enzel abi, elmas kapmaca mı oynayalım yoksa bu kalsın mı?
Fark etmez. Her türlü yenileceğiz. Benim kupam çok yüksek. 22.000 kupayım. O yüzden zor geliyor karşı taraf.
Enzel abi bizim de internetimiz olduğu için oynayamıyoruz ya.
Ondan mı? Tamam o zaman oynamayalım.
Evet. Bir elmas kapmaca oynasak.
Tamam oynayak gel. Ama yenileceğiz. Yenilirsek şey yapma. Bana suç bulma.
Tamam bir şey olmaz.
Benim kupam çok yüksek. 22.000 kupam var. Ben 700 kupalarla oynuyorum genelde.
Tamam Enzel abi.
Karşıya şey gelecek. Yüksek adamlar gelecek. Ona göre hazır ol. Elmas kapmaca gel.
Enzel abi takipçilere bir şey demek istiyor musun?
Merhaba. <laughs> Like atın. Ne diyeyim Ezel?
Tamam Enzel abi.
Like atın. Beğenin. Beğenin. Evet. Hadi Ezel hazır çek.
Tamam. Başka bir karakter alayım. Başladık. İnşallah kazanacağız inşallah. Ama arkaya doğru oldu. Nereye ateş ediyor bu?
Ay 3 elmas aldım ama canım çok az ya. Onu da alırsam muhteşem olur. Vallahi aldım ha. Yine adam intikam almaya geliyor. Aa, ben de öldüm. Ya bir ultim de olsa. Allah, Mortis geldi vallahi. Ya sinirim bozuluyor şu Mortis'e. Bak. <laughs> Ya. Yine kaybediyoruz. Bari son eli kazansaydık ya. Belki. Hadi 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 hadi. Alır mıyız? Alamayız, alamayız. Bundan sonra ya. Bunu da kaybettik ama bir şey olmaz arkadaşlar. Enzel abimle bu şekilde oynadık ve <laughs> hepsini kaybettik arkadaşlar. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.